Derin denizlerin gizemli sakinlerinden biri, belki de en şaşırtıcı olanı ahtapot. İlk bakışta sadece kolları olan garip bir yaratık gibi görünebilir. Ama biraz yakından bakıldığında onun zekası, kurnazlığı ve hayatta kalma yöntemleri aklınızı alt üst edebilir. Çünkü o bildiğimiz hiçbir canlıya benzemez. Onu anlamaya başladığınız an sanki başka bir gezegenden gelmiş bir türle karşılaşıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Sekiz kolu, binlerce vantuzu vardır. Her bir vantuz tek başına karar verebilir. Hatta dokunduğu her şeyi hissedip kavrayabilir. Düşünün, bir ahtapotun her kolu kendi beynine sahipmiş gibi bağımsız davranır ama aynı anda da merkezi sinir sistemiyle uyum içinde çalışır. Yani hem tek tek özerktir hem de birlikte kusursuz bir uyum sergiler. Bu, doğada pek rastlanmayan inanılmaz bir özelliktir. Bir kayalığın arasına gizlenmiş bir ahtapotu fark etmek neredeyse imkansızdır. Çünkü derisinin rengi ve dokusu bulunduğu ortamla anında uyum sağlar. Saniyeler içinde kum gibi pürüzsüz, yosun gibi dalgalı ya da mercan gibi girintili çıkıntılı olabilir. Yani ahtapotlar sadece renk değiştirerek kamufle olmazlar. Aynı zamanda derilerinin şeklini de değiştirirler. Renk değiştirmesi yalnızca kamuflaj için değildir. Aynı zamanda onun duygularını da yansıtır. Ahtapot korktuğunda koyu tonlara bürünür. Avına saldırmadan hemen önce parlak bir renk alır. Yani o derisiyle konuşan bir canlıdır. Avına yaklaşırken adeta görünmez olur. Sanki kayaların arasında küçük bir boşluk vardır. Ama aslında o boşlukta saklanan ölümcül bir avcı vardır. Yavaşça kollarını uzatır, vantuzlarıyla zemine yapışarak sessizce ilerler. Hiçbir ses çıkarmaz, hiçbir iz bırakmaz. Karidesler, yengeçler ya da küçük balıklar onun farkına vardığında artık çok geçtir. Bir anda fırlar, kollarıyla avını sarar ve güçlü gagasıyla parçalar. Ama ahtapot elbette sadece bir avcı değil, aynı zamanda av olan da bir canlıdır. Onun düşmanları arasında köpek balıkları, daha büyük balıklar ve hatta foklar da vardır. Peki böylesine yumuşak, kemiksiz bir beden bu güçlü avcılardan nasıl kurtulur? İşte burada ahtapotun zekası devreye girer. Ahtapot sıkıştığı en dar delikten bile geçebilir. Çünkü vücudunda sert tek bir parça vardır, o da gagası. Onun haricinde tamamen esnektir. Yani bir şişe kapağından daha küçük bir delikten bile süzülebilir.
Bir köpek balığı yaklaşırken aniden koyu bir mürekkep bulutu salar. Bu sadece görüşü kapatmakla kalmaz, aynı zamanda düşmanı şaşırtan kimyasallar da içerir. Köpek balığı yönünü şaşırırken ahtapot çoktan kayaların arasına saklanmıştır. Bu olağanüstü kaçış yöntemi milyonlarca yıldır işe yaramakta. Ahtapotların zekası bilim insanlarını da yıllardır şaşırtıyor. Akvaryumda yapılan deneylerde kilitli kavanozları açtıkları, karmaşık labirentleri çözdükleri ve uzun süre bu labirentleri hafızalarında tuttukları görülmüştür. Bazı ahtapotlar akvaryumdan çıkarak yan akvaryumdaki yengeçleri çalmış, sonra kimse fark etmeden geri dönmüştür. Yani o sadece hayatta kalmaya değil, aynı zamanda plan yapmaya da yeteneklidir. Ahtapotların ömrü aslında çok kısadır. Çoğu tür sadece bir veya iki yıl yaşar. Ancak bu kısa hayatına sayısız mucize sığdırır. En ilginç bölümse çiftleşmeden sonra başlar. Dişi ahtapot binlerce yumurta bırakır. Onları korumak için haftalarca, hatta bazen aylarca hiçbir şey yemez. Tek bir görevi vardır: yumurtalara su akımını sağlamak, onları temizlemek ve güvenliklerini sağlamak. Tüm enerjisini yavrularına adar. Yavrular çıktığında dişi tükenmiş, zayıf düşmüş ve genellikle maalesef hayatının sonuna gelmiştir. Yani bir ahtapotun yaşamı çocuklarını geleceğe bırakmak uğruna sona erer. Denizlerde bilinen üç yüzden fazla ahtapot türü vardır. Bazıları küçücük bir parmağımız kadarken bazıları ise kollarını açtığında birkaç metreyi bulan devlerdir. En gizemli olanlarından biri ise mavi halkalı ahtapottur. Minicik boyutuna rağmen derisinin üzerinde beliren mavi halkalar son derece ölümcül bir uyarı işaretidir. Çünkü onun zehri insanı bile dakikalar içinde felç edebilecek kadar güçlüdür. Buna rağmen büyüleyici güzelliğiyle dalgıçların ilgisini kendine çeker. Pasifik derinlerinde yaşayan dev Pasifik ahtapotu ise bambaşka bir mucizedir. Kollarını açtığında dokuz metreyi bulabilir, ağırlığı ise elli kiloyu aşabilir. Böylesine büyük bir canlıyı görmek sanki eski çağlardan kalma bir deniz canavarını görmek gibidir. Fakat o da tıpkı küçük akrabaları gibi olağanüstü zekaya sahiptir. Ahtapotların evrimsel geçmişi de ayrı bir gizemdir. Milyonlarca yıl önce denizlerde yaşayan ilkel kabuklulardan türemişlerdir. Ancak zamanla kabuklarını bırakmış, tamamen yumuşak bir yapıya dönüşmüş ve zekasını geliştirmiştir. Bilim insanları hala onun beyninin nasıl bu kadar geliştiğini, hafızasının nasıl çalıştığını ve renk değiştirme mekanizmasının tam olarak nasıl işlediğini çözmeye çalışıyor.
Onu ilginç kılan bir diğer özellik de rüya görüyor gibi davranmasıdır. Uykudayken vücudu hızla renk değiştirir. Bazense kasları seyirir. Bu da onun beyninde bir çeşit rüya benzeri aktivitenin olabileceğini düşündürür. Yani belki de ahtapot uyurken avlandığını ya da saklandığını zannediyor ya da yaşadığı olayları tekrar yaşıyor. Derin okyanuslarda hala keşfedilmemiş pek çok ahtapot türü olduğuna inanılıyor. Bazıları o kadar derinlerde yaşıyor ki insanlar onları sadece uzaktan çekilmiş görüntülerde görebildi. Belki de hala insan gözünden saklanan bambaşka şekillerde evrimleşmiş türler vardır. Bu da ahtapotu aslında sadece bir deniz canlısı değil, aynı zamanda çözülememiş bir sır haline getirir. Onun zekası bilim insanlarına bir başka soruyu düşündürüyor. Acaba evrende başka bir zeka formu varsa buna en çok benzeyen ahtapot mu? Çünkü onların beyni bizimkinden tamamen farklı çalışıyor. Merkezi bir sistem yerine kollarına dağılmış bir ağ gibi işliyor. Bu yüzden bazı bilim insanları dünya dışı yaşamı anlamak için ahtapotları incelememiz gerektiğini söyler. Ahtapotun yaşamı kısa ama derslerle doludur. Esneklik, uyum sağlama, zekayı kullanma ve fedakarlık. Onu izlediğinizde sadece bir hayvan görmezsiniz. Doğanın mükemmelliğini ve hayatın kırılganlığını görürsünüz. Derinliklerin bu gizemli canlısı bize sürekli şunu hatırlatır. Denizler hala sırlarla dolu ve o sırların en büyüğü belki de hala bir kayanın altında saklanan bir ahtapot. Her seferinde gözden kaybolurken sanki bize meydan okur. Beni gerçekten tanıyabilir misin? Yoksa ben daima sırların canlısı mı kalacağım? İşte tam da bu yüzden ahtapotlar yalnızca birer deniz canlısı değil, aynı zamanda merakın ve mitolojinin ta kendisidir.